Biraz belki bizi de ilgilendiriyor.
Evet.
Ee, yani bir serzenişi var ister istemez seyircimizin. Ee, şimdi televizyon dünyası tabii farklı bir dünya. Yani görsel bir dünya. Ben e, yani şu yıllardır e, Dost T V'de açıkçası e, bu tür programlara katılıyorum. Bu programlar paralı pullu programlar değillerdir. Biz burada ne yapmaya çalışıyoruz? Hatta bu camianın e, insanları da tamamen hizmet için kendilerini adamış ve e, ne yapıyorlar? Hizmet etmek için bu kanalı ayakta tuttuklarını biliyorum ben. Açıkçası eğer şeyse yöneticiler lütfen beni e, düzeltsinler. Ben böyle görüyorum. Ve buraya bu programa katılan insanların da neyi yok?
Öyle hocam.
Zerre kadar bir dünya ondan sonra beklentisiyle, bir çıkar beklentisiyle bu programlara gelip katılmıyorlar. Biz sadece bildiklerimizi halka hizmet için bu kanal aracılığıyla ne yapmaya çalışıyoruz? Aktarmaya çalışıyoruz. Ha farklı televizyonlarda farklı şeyler oluyordur. İnsanlar para pul, bir takım kazanımlar elde ediyordur. O bizim dışımızdaki hadiseler. Onlar için de ne yapmayalım? Biraz bulunduğumuz konum veya diyelim ki anlattığımız şey din olması açısından başkasının hani ilk programa başlarken ne yaptık? Bilmediğimiz, bizim bizim üzerimize elzem olmayan konulara ne yapmayalım? Girmeyelim dedik ya.
Evet.
Biz de onlara girmeyelim lütfen.
Hocam işte izleyicimizin aslında sorusunun içerisinde bu bölümde var. Bazı televizyon kanallarında dini e, hassasiyetler e, ön plana çıkartılıp ticari e, amaçla güdülebiliyor. Yani perde arkasında belki bir reklam beklentisi, işte ne bileyim e, bazı lafızlarla bir ürünlerin çıkartılıp satılması, bunların da takip edilmesinde veya oraya iştirak etmede bir sakınca olabilir mi? E, sorusunu da göndermiş olalım.
Yani din aslında hassas bir şey. E, bu dinin bu hassasiyetini ne yapmamak lazım? E, çeşitli dünyevi gerekçeler için aslında ne yapmak? İstismar aracı yapmamak lazım.
Evet.
Yani kazanca veya ranta dönüştürmemek lazım. Ha, şu var mı? Ee, bazı insanlar şimdi eğer reklam almak, hatta reklamda neyle alakalı? Reytingle alakalı. Peki dikkat çekmek, e, seyirci ne diyeyim izlenme oranını yükseltmek diyelim. Daha ben öyle ifadeler kullanayım. Bunun için ne olabiliyor? Hani bir tabir vardır ya, halif turaf derler. Ne kadar aykırı, ne kadar uç, ne kadar böyle dikkat çekici unsurları din adına söylerseniz ne olabilirsiniz? E, adeta birilerinin birilerinin beğenisini, birilerinin seri, ne diyeyim sizi, takibinizi, size olan takibi ne yaparsınız? Artırırsınız. Evet. Bu, bunun üzerinden de ne var? Bir rant devşirmeye yönelik bir işlem var. Açıkçası din buna malzeme olmamalı. Dini konular, manevi konular, çeşitli değerlerimiz bunlara e, açıkçası e, ne olmalı? Ticari bir meta haline getirilmemeli diye düşünüyor ve bu tür yaklaşımları açıkçası eleştirdiğimi, karşı olduğumu da ifade etmek istiyorum.